Merhaba arkadaşlar, PES'e Fısıldayan Adam kanalına hepiniz hoş geldiniz. Dördüncü hesabımdayım. Ücretsiz olarak hediye edilen Epic Dünya Kulüpleri paketinden top açılışı yapacağız. 16 tane top açabiliriz bu hesaptan. Paketin içerisinde 7 tane Epic futbolcu var. Diğerleri normal GP'li kart futbolcular. Marco Van Basten, Julio Cesar, Jason Park, Fernando Torres, Rafael van der Vaart, Thomas Rosicky ve Lizarazu yer alıyor. Buradaki en güçlü oyuncu yüzlük Marco Van Basten. Julio Cesar 96'dan 98'e kadar çıkıyor. Fernando Torres, Jason Park da 98'e kadar çıkıyor. Rosicky, Van der Vaart ve Lizarazu'dan onlar düşük büyük ihtimal. Bu 94'ten 97 oluyor. Bu 93'ten 96 oluyor. Bu ya 94 ya 95 arkadaşlar. 97 veya 98 olur. Bunların içinden çok sevdiğim futbolcu Fernando Torres'tir. 98'e kadar çıkıyor. Ya Fernando Torres ya Marco Van Basten istiyoruz arkadaşlar. Bakalım 16 topa kim gelecek ya da kimler bittiğinde. İlk topa kim geliyor? Artık Epic geliyor gelmiyoru bıraktık. Hangi ülkenin futbolcusu olduğunu bulmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Lig 1 7 numara Abuklar geldi. Şekli İngiliz gibi duruyor ama bakalım hangi ülkeliymiş. Faslı arkadaşlar. Devam edelim ikinci topla. Şatapatlarımız patlıyor. İtalya'ya gittik. Kayer Fenerbahçe'nin eski futbolcusu arkadaşlar. Danimarkalı mıydı? Norveçli mi? Danimarkalıydı. Eriksen kalp krizi geçirdiğinde kameralar video çekmesin diye, görüntü almasın diye kapamıştı. Doğru tahmin ettik. Bakalım üçüncü topa kim geliyor? Epic gelmeyeceğini anlıyoruz ya arkadaşlar. Artık böyle challenge yapıyoruz. Saçma sapan. İngiltere Ligi'nden Castagna geliyor. 21 numara. Peter Crouch'ı da anımsatıyor arkadaşlar. İngiliz ya da Büyük Britanya, işte Galler, İskoçya. Ama Belçikalı çıktı arkadaşlar Castagna. Birinci hesaba Jason Park'ı çıkardık. İkinci ve üçüncü hesaba hiçbir epik çıkartamadık. Locatelli geldi. İtalyan futbolcu Juventus'un. Doğru tahmin ettik. Devam edelim.
La Liga'ya gittik. Mario Gomez. Beşiktaşlı ve Stuttgart'lı Bayern Münih'li Mario Gomez vardı. O Almandı. Bu nereli olabilir? Uruguaylı çıktı Mario Gomez. Trabzon eski oyuncusu değil mi bu Mario Gomez? <coughs> Bir an unutmuşuz. Balon uçuyor, çatapat patlıyor. Öyle oluyor, böyle oluyor. Tek gerçek şu ki Epic gelmiyor. Keito geldi arkadaşlar. Asyalı bir futbolcu. Japon, Çin, Güney Kore, Kuzey Kore, Japon çıktı. Nakamura arkadaşlar. Ulan orada farklı yazıyorsun, burada farklı yazıyorsun. Bakalım kim geliyor? Farines geldi. Daha önce de mi gelmişti? Evet, Kolombiyalı arkadaşlar Farines. Daha önceki hesaplarıma da geldi. Son 9 kalmış. Biraz bunların üzerinde duralım. 1 iptal yapalım. 2 iptal. 9'u 3'e böldük. 3 iptal yaptık. 4'te bastık. Konami yemin falan mı ettin gelmemek için? Yani 2 ve 3. hesaba gelmedim. Bari 4. hesaba gelseydi Epic. Hadzidiakos Yunan futbolcu arkadaşlar. Yunanistanlı. Hızlanalım biraz arkadaşlar. 16 hesapta bunu yapacağımız için gelmedi. Hızlıca geçelim. Bueno geldi. Fotoğraftaki ve resimdekine bakar mısınız? Alakası bile yok. Uruguaylı Bueno geldi. Son 7 arkadaşlar. Tümünü gör diyelim. Bir de burada oyuncuların üzerinde duralım. Lizarazu. İyi futbolcu gelmediğinde hızlıca geçelim arkadaşlar. Çünkü 16 hesapta yapacağız. Lozano geldi. Kolombiya, Şili, Güney Amerikan bir ülkelerinden hissediyorum. Bu hangi ülke arkadaşlar? Bilen yoruma yazsın. Böyle bir ülke var mıymış ya? O nasıl bir bayrak?
Yine gelmedi. Hızlıca geçelim. Diovikas geldi. Yunan falan olabilir mi? Yunanistanlı, doğru tahmin. Bay tahmin vardı eskiden. Şimdi de doğru tahmin oldu. Hızlıca geçelim. Vermedi. Ebosse geldi. Ebosse de Gana falan. Hakikaten bu Gana mı Kamerun mu? İkisinden biri ama hangisi? Son 4. Yine gelmedi. Hızlıca geçiyorum arkadaşlar. Vlasic geldi. Hırvat veya işte Vlahovic'in memleketi olabilir. Büyük ihtimal Hırvat ama Sırbistan veya şey değil. Evet, Hırvatistanlı. Hırvatistan değil o, Sırbistan da olabilir. Slovakya, Slovenya. Artık kafalar karıştı. Hızlıca geçelim, vermedi. Amdouni daha önce de gelmişti. İsviçreli futbolcu. Son kaç? Son 2. Son 2. Hadi be Marco Van Basten. Gel be oğlum. Naz yapma. De Vrij geldi Inter takımından. Hollandalı futbolcu. Son topa da basıyoruz arkadaşlar. Dördüncü hesapta da 16 top açtık. Ve kimseyi çıkartamadık. Claudio Bravo geldi. Manchester City'ye de transfer olmuştu. Bir dönem Barcelona'da oynadı. Hangi ülkeliydi bu? Şilili arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.